Evet bayanlar baylar, herkese sevgiler, saygılar, selamlar. Bugün bir iyisiyle kötüsüyle videosuyla karşınızdayım. İyisiyle kötüsüyle serimizi hep masa başında çekiyorduk ama bu sefer ürünün ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu anlamak için motor üstünde görmek daha iyi olacak diye düşündüm. O yüzden bugün motor üstündeyiz. Ürünümüzde şu önümde görmüş olduğunuz telefon tutacağı, Vexo Ahtapot telefon tutacağı. Öncelikle şundan bahsedeyim. Neden bir telefon tutacağına ihtiyaç duydum tam bir sene sonra. Şimdi ilk sene Ece ile bir yerlere giderken falan dedim ki ya Ece arkamda. Rahat da hani daha önceki motor tecrübelerimiz gibi değil NC. O bayağı arkada takılıyor. O yüzden dedim ki Ece sen bana söylersin. Söyledi de ama bazı karışıklıklar yaşandı. Ece biraz rally co-pilotu gibi. Yani her detayı veriyor. O detaylar benim kafamı karıştırıyor. Yani şöyle örnekleyeyim. İşte 750 metre sonra sağa dönünüz yazıyor ya orada. Ece o sağa dönünüzü gördükten sonra her metre değişimini kulağıma söylüyor interfondan. 700 metre sonra, 600 metre sonra, 650 metre sonra böyle böyle gidiyor. O da öyle gidince ben de kafam karışıyor. Bunu söyleme deyince de bir defa söylüyor. Yani şu oluyor. Barış 750 metre sonra sağa döneceksin diyor. Ama tabii bende de lazer metre olmadığı için <laughs> 750 metre tam neresi çözemiyorum. Çünkü bir sürü sağa dönüş var. Yani bir caddede gittiğimizi düşünün. Sağa dönüş, dönüş, dönüş. Aa yanlış yerden girdin oluyor ya da son anda söylüyor falan. Tam birbirimize uyum sağlayamadık navigasyon konusunda. Bir de onun dışında şimdi özellikle yol radyosu falan çekerken telefonum çalıyor ve bazen çok gereksiz aramalar yüzünden çalıyor. Yani bu gereksiz aramalar ne? Bakıyorum banka arıyor. Ama ben kimin aradığını göremediğim için interfondan alo diyorum. Telefon açılıyor. Sayın Barış Akgül, Garanti BBVA'dan arıyorum falan diye. Bir ses, bütün konsantrasyon bozuluyor falan. Onu reddetmek istedim. O yüzden bir telefon tutacağına ihtiyaç duydum. Çeşitli araştırmalar yaptım tabii ki. Instagram'dan sordum. Çeşitli modeller kullanan arkadaşlar sağ olsun çok yardımcı oldular. Ben bunu kullanıyorum, şundan memnunum vesaire. Benim en çok ilgimi, dikkatimi bu çekti. Bu model çekti. Ben Vexo aldım ama yani bu modelin 850 tane farklı markası var ki bence hepsi aynı. Yani en ucuza bulduğunuzu alın diyebilirim. Vexo almamın sebebi baktım kutulu mutulu. Hani biraz daha eli yüzü düzgün. Çünkü poşetli olunca o poşet deliniyor, yedek parçası kayboluyor falan, saçma sapan bir şey oluyor. O yüzden dedim ki kutulu bir model olsun. Daha doğrusu kutulu bir marka olsun. Yoksa bence hepsi aynı. Şimdi neden bu modeli seçtim onu söyleyeyim. Bir kere dört köşeden tutması, daha doğrusu köşe değil bunlar. Çok özür dilerim. Yandan tutuyor. Yani şöyle şu meret şu şekilde açılıyor. Telefonu bu araya koyuyorsunuz, bunu bırakıyorsunuz. Yanlardan telefonunuzu tutuyor. Okey. Çok sağlam. Şunun içinde bir yay var. O yay şunu bayağı hani böyle şeyler vardır ya. El sıkma aletleri. Hani her spora başlayamayan genç çocuk eve onu alır, onunla çalışacağım falan diye böyle gezinir. Tam o mekanizma var aslında bu şeyde, ortada. Siz onu açıp bırakıyorsunuz, o kendi telefonu sıkıyor. O yüzden bayağı sağlam. Sağlamlığı konusunda hiçbir şüphem yok. O konuda gayet hani garanti veriyorum ürüne. Bir diğer nokta da şimdi şurada görmüş olduğunuz 4 tane parça koni şeklinde. Yani herhangi bir atlamada, zıplamada telefon yukarıya doğru gelse bile doğal olarak şu koni zımbırtısı telefonu tutuyor. O da bir avantaj. Önce avantajlarını sayıyorum. Bir diğer nokta da şeyin içerisinden, paketin içerisinden, şimdi normalde şurası plastik. Telefona zarar vermesin diye iki tane sünger malzeme çıkıyor. 3M bantlı. Bir tanesi yedek muhtemelen ama ben üst üste ikisini de yapıştırdım. Orası hem yumuşak bir zemin oldu. Yumuşak zemin çünkü titremeyi, titreşimde herhangi bir sıkıntı yaşanmasını engeller diye düşündüm. O iki tane şeyi koydum. Onun dışında gidon bağlantıları yine plastik ama onun için de hani gidonunuza zarar vermesin, gidonun metal yüzeyine zarar vermesin diye yine iki tane sünger koymuşlar. Oraya sarıyorsunuz, ondan sonra gidona monte ediyorsunuz. Montajı gayet kolay. Hani hiç öyle videoyu uzatayım. Zaten bilenler bilir, bu kanalda öyle gereksiz teknik detaylar yer almaz. Burası bir deneyim kanalı. Kendi deneyimimden bahsediyorum. Zaten çok kolay bir kurulumu var. Onu da kuruyorsunuz. Şu ne diye merak edecekler olursa onu da söyleyeyim. Telefonu koydunuz. Dediniz ki ya ben yine de çok güvenemedim şu zımbırtılara. Bu buradan böyle hani bakayım döndüreyim ha. Şöyle bir şey normalde. Bunu buradan alıp telefona zınk diye şey yapıyorsun. Dört köşeden bir de plastikle tutturuyorsun.
Bence gayet başarılı bir ürün olmuş. Şimdi ürünün eksi yanlarına gelecek olursak. Şimdi ben Huawei Mate 20 Lite kullanıyorum. Ses açma kapama ve şey tuşları, açma kapama tuşları ve ses yükseltme azaltma tuşları yan tarafta. Telefonun sağında ve birazcık daha ortasına doğru konumlu telefonun. O yüzden ben telefonu şuna ortalayamıyorum. Yani telefonu tam böyle göbeğine koyduğum zaman bunun, buradan da bunu sıktığı zaman şu parça, şu sağ üstteki parça şeye denk geliyor. Kapatma tuşuna denk geliyor. İki sefer başıma geldi. Hani dalgınlık, telefonu aldım koydum. Bunu buradan bıraktım. O ara giyiniyorum işte, buff'ı taktım falan. Bir baktım telefon kapandı. <laughs> O kadar uzun süre basılı tutunca açma kapamaya. Telefon kapattı kendini. Bu benim için eksi bir taraf. Telefonu biraz daha böyle yukarıya doğru konumlandırıyorum. Hani altta çok az pay kalıyor ama yani şu dediğim gibi şu metaller o kadar güçlü ki hiç daha kıpırdamadı. Yani 20 kilometre yol gittim. Tabii maksimum gittiğim yolda 20-22 kilometre. Telefonu hani oraya koyup 22 kilometre gidiyorum. Ama hiç böyle bir milim yukarı bir milim aşağı gelmedi telefon. O yüzden çok da beni probleme sokmadı o kısım. Bir diğer önemli noktası, şimdi NC750'lerde herkesin bildiği ve seveninin çok olduğu şu ön bagaj var. Bu ön bagajın açılma konusu önemli. O yüzden iyi bir noktaya yerleştirmeniz gerekiyor. Yani biraz, çünkü şimdi göstereceğim. Şu sol şeride atayım kendimi. Abi hiç yol veresi yoktu çünkü. Şurası deponun şu bölümü yukarıya doğru kalkıyor. O yüzden güzel bir yere konumlandırmanız lazım. Konumlandırırken dikkat etmeniz lazım. Benim şu an için bir sorunum yok. Telefonu gayet koyup kapağı açıp kapatabiliyorum. O konuda da hani çok büyük bir şey istemedim ben. Çünkü acayip telefon tutacakları var. Hani 7 yerden kol çıkıyor, kocaman sıkıştırıyorsun falan. Öyle bir şey istemedim. Tam olarak telefonu köşelerden tutan var. Onu da istemememin sebebi bu aslında. Çünkü köşelerden tutanlar, şimdi bu telefonu ortaya alıyor. Bunlar telefonun uçları. Köşelerden tutanların köşeleri iyice dolu olduğu için bu kapağı açıp kapatmakta zorluk çıkarabilirdi bana. O yüzden böyle bir ürün tercih ettim. Benim için sade, basit olması ve tabii ki ucuz olması önemliydi. Aşağı linkini bırakırım. Hepsiburada'dan aldım. 70 lira mı verdim, 60 lira mı verdim? Öyle bir şey verdim.
O yüzden hani fiyat performans ürünü diyebilirim. Çünkü sağ olsun Motopixel hepimizin hayatına soktu. SP Connect. Bir takıyorsun kafan rahat ediyor falan ama yani bir telefon tutacağına 800 lira verip her telefon değiştirdiğimde de o telefon tutacağını değiştirmem gerektiği aklıma geldikçe elim ayağım titriyor benim. Yani o yüzden hani ne zaman ki derim ki hanıma gel Hindistan'a gidiyoruz motosikletle. O, öyle bir şey o zaman alırım. Ama yani şu 10 tane falan alıyorsun SP Connect. Muhtemelen bu şeyi 50 kere değiştiririm o zamana kadar. Cep telefonunu, motoru falan bana çok mantıklı gelmiyor. Tabi burada SP Connect'in de hiçbir suçu yok. Yine dolar molar diyeceğim. Can sıkacağım. O yüzden kapatıyorum bu konuyu. Fiyat performans ürünü mü? Fiyat performans ürünü bence. Çok öyle hani YouTube'da videolara baktım. Telefon tutacağı videolarına. Aman ya Rabbi. Yani herkes bir şey arıyor. Mesela adam bir şey almış, küçük bir şey. Buna tablet olmuyor. Çok kötü falan diyor. Ya tablette koymayı ver be güzel kardeşim. Yani buna tablet koyup ne yapacaksın şeye, motosikletine? Tablet olsun falan. Bunun aynı bu modelin isteyenler için USB şarj girişli olanı da var. İşte gidip onu aküye bağlıyorsun ya da kontak anahtarının orada bir yere bağlıyorsun falan. Ama benim motor elektriğiyle ilgili hiçbir bilgim yok. Onu da şimdi bir ustaya götürüp abi şunu bana tak demek de çok istemedim açıkçası. O yüzden böyle bir şeysiz, USB'siz bir şey aldım. Uzun yollarda hani navigasyonu sürekli açık tuttuğumda şarj isteği muhtemelen olacaktır. Onu da bakacağız artık. Ece'nin telefonunu koyacağım. Bir benim telefonumu koyacağım. Ön bagaja bir tane powerbank koyacağız falan. Çeşitli şeyler var kafamızda. Ama bu modelin de hani ben USB girişli istiyorum derseniz o da mevcut. İsterseniz onu da alabilirsiniz. İyisiyle kötüsüyle'nin sonuna geldik. Bu bölümünün konuğu, bu bölümünün mü? Bu bölümün konuğu Vexo'nun telefon tutacağıydı. Ahtapot tipi. Final sorusunu soralım. Bu kullanım tecrübesinden sonra yine de bu paraya bunu alır mıydım? Evet abi, alırdım. Alınmayacak bir ürün değil. 60-70 lira verip hayatını kolaylaştırabiliyorsun. O yüzden bence gayet faydalı bir ürün olmuş. Polis bizi çevirecek mi? Videoyu kapatamadan çevirmeye girdik. O zaman videoyu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.